Herkese selam. Bilgisayar kullanmak için gamepad tavsiyesi soran arkadaşların seçenekleri arasında olan ilgi çekici modellerden birini, yani M S I Force G C otuz V ikiyi tüm ayrıntılarıyla inceleyeceğiz bugün. Her ne kadar P C oyuncuları genelde klavye mouse ikilisinden vazgeçmeseler de aslında gamepad'de bazı oyunlarda bir gereklilik ve bu gereklilik için de seçim iyi yapılmalı, çünkü bu da bir kere alınıp uzun yıllar kullanılabilecek bir şey. Bakalım M S I G C otuzun bu yenilenmiş V iki modelinde neleri başarmış? Şimdi yavaştan incelemeye geçelim ve ürünü bize inceleme için gönderdiğinden dolayı M S I'ya da teşekkürlerimizi sunalım. Kutu arkasında önemli teknik detaylar gösterilmiş ama zaten bizim ana konumuz bu detaylar olduğundan şöyle üstünden bir göstermiş olalım. Biz bundan yaklaşık üç sene önce Force G C yirmi kablolu modelin incelemesini yapmıştık kanalda. Fiyatına göre benim gayet memnun kaldığım bir gamepad olmuştu kendisi. Bakalım G C yirmi gibi bundan da memnun kaldık mı? Birazdan G C otuz V iki ile geçirdiğimiz deneyimleri aktaracağız. Öncelikle kutu içeriği yine G C otuzda olduğu gibi aynı, değişen herhangi bir şey olmamış. İlk olarak G C yirmi V iki ve G C otuz V ikinin ortak kullanım kılavuzu karşılıyor bizi. Kutuyu poşetinden çıkartıp ilk önce G C otuz V ikiye şöyle bir ilk bakış yapalım. Beyaz renk hakikaten çok güzel. Tetikleyiciler ve analoglarla ortadaki şerit ve kenarlardaki kaydırmaz yapının komple bütün renk uyumu çok iyi. Alt bölümdeki M S I logosu da yine eskisi gibi gamepad'e şıklık katmış. Yani tasarımı korunmuş ama beyaz renk bir başka duruyor gamepad'te. Şimdi kutu içeriğinde başka neler var onlara bakalım. iki metre uzunluğunda şarj kablomuz var. Şarja takılı vaziyetteyken oyun oynayabildiğinizi tabii ki söylememe gerek bile yok ama yine de söylemiş olalım. iki metre uzunluk gayet yeterli. Kasayla aranızda uçurum yoksa muhtemelen sorun yaşamazsınız. Onun dışında Android cihazlarda oyun oynamak için de bir adet otuz santim O T G kablosu var. Telefonda oynamak için zaten bir metre kabloya da <laughs> gerek yok. İsterseniz Android cihazlarla da bu kabloyla kullanabiliyorsunuz kendisini. Bununla beraber D-pad için değiştirilebilir kapağımız var. Önceki versiyonlarda da vardı. Bu kapak sayesinde D-pad'i artı şeklinden yuvarlak şekline getirip kullanabiliyorsunuz. Ve önceki seriye göre daha geniş bir hareket alanına sahipsiniz. Bunu beğendim. Ama bu kapakla her oyunda rahat etmeniz zor, onu söyleyeyim. Yani artı şekle getirme ihtiyacı duyduğunuz oyunlar olacak. Ama olmadığı oyunlar da olacak. En azından gerekli olduğu zamanlarda takıp kullanırsınız, işinizi görecektir. Ve son olarak da kablosuz kullanım için U S B dongle'ı görmekteyiz. Kutu içeriğimiz bu şekilde. Gamepad'in ağırlığını merak eden arkadaşlar için de söyleyelim. Kendisi oldukça hafif, iki yüz on iki gram ağırlığı bulunmakta. Ama gamepad'i kullanırken elinizde ne bir boşluk hissediyorsunuz ne de ağırlıktan dolayı elleriniz yorulacağından böyle şüpheleniyorsunuz. Ağırlığı gayet iyi. Gamepad düzen itibariyle PlayStation kullanıcılarına değil Xbox kullanıcılarına hitap ediyor. Ama PlayStation kullananların da kolayca alışacağını düşünmekteyim. Biraz zaman geçirmeye bağlı. L B ve R B tuşlarında bir tıklama sesi var.
Şimdi bu ses rahatsız edici olur mu bilmem ama benim hoşuma gitti. Gece ortam sessizken belki sıkıntı çıkartabilir. Tetikleyicilerin yayları çok aşırı yumuşak değil, kuvvet uyguladığınızı size hissettiriyor ve bu özellikle araba yarışlarında gaz ve freni ayarlarken güzel avantaj sağlayabilen bir durum. iki yüz elli altı seviye hızlandırıcıdan bahsetmekteyiz aslında. Hassasiyeti çok sevdim. Sadece yarış oyunu olarak düşünmeyin, G T A gibi oyunlarda bile işinize yarayacak bir durum bu. Gelelim analoglara. İşte Gamepad'in V iki olarak adlandırılmasının sebeplerinden biri de bu analoglar. Yani analogların geliştirilerek D-pad kapağındaki gibi daha geniş hareket alanına sahip olmaları. Bu sayede oyunlarda da daha ince hareketler yapabilmeniz mümkün. Mesela first person shooter bir oyunda nişan alırken diyebiliriz. Çok kısa hareket alanıyla istediğiniz hareketi yapmak biraz daha zorlayıcı olabiliyor. Bu sayede kontrol alanı genişletilmiş ve oyun oynarken daha geniş, daha rahat etmeniz sağlanmış ve sadece bununla da kalınmamış, analoglar üstündeki kenar kauçuklar bu kez daha dayanıklı bir malzeme ile yer değiştirmiş. Yani bunu sanki bir analog koruyucu alıp takmışsınız gibi düşünün. Analogların üstündeki daha geniş hareket alanıyla da zaten bu analoglara zarar gelme ihtimali olabilmekte. En azından da böyle bir önlem alınmış. Önceki modelde bu kısımların zarar görme ihtimali vardı. Ama bunda analoglara oyun oynarken zarar gelme ihtimali bana göre sıfıra yakın. Böyle olması da dediğimiz gibi çok daha iyi. X, Y, A, B tuşları sanki önceki nesilden biraz daha sert gibi geldi bana. Yanılıyor olabilir miyim diye iyice kontrol ettim ama açıkçası o şekilde hissettim. Kötü mü derseniz hayır, kötü değil, daha kararlı basıyorsunuz dersek daha doğru olur. Oynarken herhangi bir rahatsızlık vermedi. Tabii dediğim gibi bana öyle gelme durumu da olmuş olabilir ama bu kadar arada kaldığıma göre fark zaten yok denecek kadar azdır. Öyle de oldu tahmin ettiğiniz gibi. Yine eski seride olduğu gibi iki milyon tuş basış ömrü olduğunu da hatırlatmış olalım. Eski versiyonda olduğu gibi yine çift titreşimli motora sahip. Bu sayede oyunlarda yine ortam atmosferini ellerinizde hissedebiliyorsunuz. Titreşim güzel, bu konuda herhangi bir sorunu yok. Dediğimiz gibi eski versiyonda da zaten çift titreşimli motor vardı. Yan tarafta eski modelde de olduğu gibi kauçuk kulpların yerini yine aldığını görmekteyiz ama dış ölçüler aynı olsa bile desen tamamen değişmiş. Artık eski versiyonda olan lastik sırtı tasarım yerini piramit tasarıma bırakmış. M S I tuşunun altında dört tane ışık yer almakta. Bu ışıklar cihaz uyumluluğuyla alakalı ışıklar. Zaten arka tarafta hangi ışıklar yandığında hangi modda olduğunuz gösterilmiş. Ayrıca bir yere bakmanız gerekmiyor. Üstteki iki ışık varsayılan modu, bu mod neredeyse herkes için en uygun mod olacak. Ancak bazı oyun veya cihazlarda çalışmadığı zamanlar olursa o zaman modu değiştirmeyi denersiniz. Mesela M S I tuşuna üç saniye bastığınızda Birinci ve üçüncü ışıklar yanacak ve analog moda geçeceksiniz. Hemen akabinde bir saniye daha bastığınızda dijital moda geçeceksiniz ve birinci ile dördüncü ışıklar yanmış olacak. Yine üç saniye basılı tuttuğunuzda Android cihazlarda kullanmak için Android moduna geçiş yapacaksınız ve en alttaki iki ışık yanmış olacak. Baktığınız işler ters gitti, Gamepad'de kontrolünüz dışında bir şeyler olduğunu hissediyorsunuz. O zaman bu gördüğünüz alandan kendisini tamamen resetleyebilir ve eski haline getirebilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi gelelim batarya durumuna. altı yüz miliamper lityum iyon bataryaya sahip ve sekiz saatlik kullanım süresi var. sekiz saat boyunca oyun oynamadım ama yaklaşık iki saat falan şarj ettikten sonra inceleme boyunca ve daha sonrasında kendim oyun oynarken video bitene kadar bir daha şarja takmadım. Bu da sanırım sekiz saate yakın bir süre yapmaktaydı. Kendisini kullanmadığınız zamanda da beş dakika içerisinde şarjı koruması açısından hemen kapanmakta. Ama eğer isterseniz B ve geri tuşuna basılı tutarak kendinizde kapanmasını sağlayabiliyorsunuz. Evet, son olarak kendisiyle yaşadığımız kişisel tecrübemizi de aktaralım. Önceki G C serisini çok uzun süreden beri kullanan biri olarak G C otuz V iki'de yapılan bazı değişiklikler çok hoşuma gitti. Analogların geliştirilmesi ve malzeme kalitesinin değişmesi kesinlikle çok iyi olmuş. Bununla birlikte D-pad kapağıyla kullanırken alanın daha geniş olması da hoşuma gitti. X, Y ve A B düğmeleri dediğim gibi bana biraz daha sert geldi. Bu sert gelme kısmını olumsuz anlamda söylemiyorum, onu bilin. Daha kararlı basmanız gerekiyor ve düğmelerin sallanmaması da güzel. Kendisiyle birçok oyun oynadım ve hepsini de keyifle oynadım. Xbox kontrolcüye çok yakın kalitede bir iş çıkartılmış, yeni geliştirilmiş özellikleriyle alınmaya değer bir gamepad olmuş. Özellikle Android cihazlarda da kullanacaksanız seçeneklerinizin arasında olacaktır. Eksi yönüne gelirsek keşke tetikleyicilerin malzeme kalitesi de biraz geliştirilseymiş diyorum. Analoglar gibi onlarda da bir tık ilerleme olsaymış bence çok iyi olurmuş ama artık ona da nazar boncuğu diyelim. Bunun haricinde herhangi bir eksi yanını da görmedim. Xbox kontrolcü ayarında güzel bir gamepad olmuş. Ben beğendim. Önceki versiyondaki eksiklikler de giderilmiş. Kontrolcü seçenekleriniz arasında değerlendirebileceğiniz ürünlerden biri bence. Umarım beğendiğiniz bir incelemede olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.